Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinde, 28 Ağustos sabahı evinin önünde silahlı saldırıya uğrayan mali müşavir İsmet Çelik, kaldırıldığı hastanede bir gün sonra yaşamını yitirdi. Olayla ilgili yürütülen soruşturmada, cinayeti işleyen kişinin yakalanmasıyla birlikte korkunç bir planın detayları ortaya çıktı. Mali müşavir İsmet Çelik'i işe gitmek için evden çıktığı sırada araçla gelen kar maskeli bir şüpheli vurmuştu. Bacaklarından ağır yaralanan Çelik, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bolvadin ve Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin titiz çalışması sonucu, güvenlik kameralarından saldırganın tek bacağının aksadığı fark edildi. Yapılan incelemeler sonucunda, saldırganın kimliği Abdülselam Buğday olarak belirlendi. Abdülselam Buğday'ın yakalanmasıyla birlikte, cinayeti aylar öncesinden planladığı anlaşıldı. Olaydan 2 gün önce Ankara'dan Bolvadin'e geldiği tespit edilen Buğday'ın, iz bırakmamak için kullanılmayan bir yurt binasında bir gece kaldığı ve dikkat çekmemek için 2 gün boyunca bir iş atölyesinde çalıştığı ortaya çıktı. Cinayetten önce İsmet Çelik'i yakın çevresine bildirdiği belirlenen Buğday'ın, daha önce de Çelik'e yönelik bir saldırı girişimi olduğu da öğrenildi. 6 ay önce evinin önünde yaşanan bir başka silahlı saldırıdan yara almadan kurtulan Çelik, olayla ilgili şikayetçi olmamıştı. Cinayetin ardından kayıplara karışan Abdülselam Buğday'ın, taksiyle Afyonkarahisar'a, oradan da otobüsle Eskişehir'e ve ardından İstanbul'a geçtiği tespit edildi. Soruşturma derinleştikçe, Buğday'ın cinayet için azmettiricilerden 500 bin lira karşılığında anlaştığı ve bu paranın 250 bin lirasını İstanbul'da aldığı belirlendi. Paranın kalan kısmını almak üzere Ankara Sincan'a giden şüpheli, burada düzenlenen operasyonla yakalanarak Bolvadin'e getirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından Bolvadin Adliyesi'ne sevk edilen Abdülselam Buğday, çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Polis, cinayeti azmettiren kişileri yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor.